Yayınımız var. Şems suresinin 14. ayeti kerimesi. Ama onlar onu yalanladılar ve deveyi kestiler. Salih'in kavmini inanmadı. Efendim, ve deveyi ayaklarından keserek öldürdüler. Bunun üzerine Rableri günahları sebebiyle onlara büyük bir felaket gönderdi de hepsini helak etti. Semud kavmi Hazreti Salih Aleyhisselam'ı dinlemeyip yalanladılar ve deveyi kestiler. Ne dedi Hazreti Salih kavmine? Deveye dokunmayın, yoksa bir günün azabı sizi gelir kuşatır dedi. Bunlar inanmadılar ve deveyi kestiler. Evet. Allah-u Teala'dan bir kavim bir mucize ister de Allah-u Teala da o kavme mucize gösterir de bu mucizeyi görmek isteyen kavim Allah'ın mucizesine görmesine rağmen yalanlarsa artık o kavim üzerine Allah-u Teala amma davası koyar ve o kavmi helak eder. Bu amme davası deyince insanlar bak Allah'ın amme davası varmış falan derler. Ya bu dünya ahiretin benzeri ve gölgesi. Ben burada şimdi Allah göstermesin bir adam öldürsem, o adamın sahipleri, ahısı diye yani onun üzerindeki vekili, hak sahibi benden şikayetçi olmasa, dese ki zaten kabahat bizim tarafımızdaydı, bu taraftaydı. Bu adam da tahammül edemedi, öldürdü. Kanun beni dinler mi? Dinlemez. Ne oluyor? Ben bir cana kıydım. Amme davası buna efendim el koyar. Bana gereken cezayı verir. Allah-u Teala'dan da insan bir mucize istediği zaman, madem istiyorsun bu mucizeyi istersen sana Allah gösteriyor. İnanmazsan işte bu zaman aynen amme davası. Evet gibi Allah-u Teala o kavmi helak eder. İşte Semud kavmi de Hazreti Salih Aleyhisselam'dan bir mucize isterler. Allah-u Teala da Salih peygamberin duasını kabul eder. Kayadan sarı bir dişi deve çıkarır. Bu mucizeyi gören Semud kavmi hala daha Salih peygamberi yalanlamaya devam ederek Allah'a ortaklar koşmalarına devam ederler. Allah'ın mucize olarak gönderdiği deveyi keserler. Bunun üzerine Allah-u Teala da bunlara amme davası koyar, bunları helak eder. Arkadan gelecek nesillere bir ibret, ibreti alem olarak bunları örnek olarak bırakır.